XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Brawl Stars'a gelmiş geçmiş en mükemmel ve en iyi kostümlerden birisini alacağız. Bakın dükkana giriyorum ve Supercell öyle bir kostüm yapmış ki XO Ailesi, bakın. Yemin ederim bir yıl önceden sipariş versek böyle bir kostüm yapamazlardı.
Ortamın ağırlığına, ambiyans uygun bir kıyafet lazım bana takım.
Terbiyesizim, tam üstüne bastı. Böyle bir sene önceden sipariş versem böyle bir elbise dikemez.
Aha da lanetli Poco. Ve tabii ki XO Ailesi bu kadar mükemmel bir kostümünde çok mükemmel bir fiyatı var. Tam 200 elmas. Zaten biliyorsunuz normalde Poco böyle ezik, gariban bir karakter ama bu kostümle Poco'yu inanılmaz bir hale getiriyorsun ve Poco'yu bir rock yıldızına çeviriyorsun. Bakın arkasında pelerini var, kuru kafası, ondan sonrasında elinde gitarı ve kafası kuru kafa ve yanıyor. Şimdi kostümü alacağız ve farklı oyun modlarını deneyeceğiz. Bakalım gerçekten de 200 elmaslık fiyatını hak ediyor mu ve bu kostümü almalı mısınız? 200 elması veriyorum bakalım. Hop. Of, gelişi bile havalı be. Lanetli Poco. Bir varmış bir yokmuş kostüm serilerindenmiş. Devam diyorum bakalım. Ve bakın ne demiştim? Eğer bir kostüm iyiyse onun rozeti vardır ve oyun simgesi vardır. Bunda ekstra sprey bile var. Öyle bir kostüm. Poco Reis gel bakayım buraya.
Oy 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 tıngır tıngır tıngır.
Poco Reis bırak bu hareketleri ya.
Niye lan, ne var? Ben dalgama bakıyorum. Müziğimdeyim.
Sen burada gitar çalıyorsun. Ben seni bir rock yıldızı yapacağım.
Ne rock yıldızı ya? Ben burada Akdeniz akşamları çalmakla mutluyum. Akdeniz akşamları. Tıngır tıng tıng.
Sen dur dur bir saniye. Hemen kutumlardan. Aa, lanetli Poco gel bakayım buraya.
Wow, Rockstar Man.
Uy, tipe bak.
Bu ne lan böyle? Kendimi çok havalı hissediyorum.
Çünkü çok havalısın.
Bu gitar, bu iskelet kıyafet, bu pelerin, bu ben miyim?
Gerçekten şu an Poco sanki bir efsanevi karakter gibi durmuyor mu XO Ailesi? Bakın şuna. Şu an bakınca direkt yani 700-800 elmaslık oldum yani. O kadar pahalı bir karakter gibi duruyor. Acaba efektleri nasıl? Çünkü tüm efektleri farklı.
Ne, efektlerim de mi farklı? Şimdi gelsinler bakayım. Rockstar Man!
O zaman şöyle bir Poco Reis'le bu kostümün testini sıcak bölgeye girerek yapalım. Çünkü bu kostüm bayağı sıcak. Ama şimdi Poco'ya bir de bir kalkan almazsak olmaz XO Ailesi. O yüzden alıyorum yani. Böyle bir kostüm bence hak ediyor. Kalkanımız da olsun. Hem yıldız gücü var, hem aksesuar var, hem kalkanı var. Ve yıldız gücümüzü iyileştirme yerine süper özelliğimize hasar verme oluyorum. Çünkü full saldırıya oynayacağız. Biz destek meslek değiliz. Biz bir yok edeceğiz.
Hazırım.
O zaman girdik bakalım efektleri nasıl acaba? Oha, karşıya Kenji geldi lan.
Kenji mi? Sıkıntı yok. Ona Rockstar'ımın gücünü göstereceğim.
Oy, her vuruşumuz kuru kafa fırlatıyor XO Ailesi, görüyor musunuz? Süper özelliği çaktım. Dur bakayım sen bir. Of, tamam hiç sıkıntı yok. Şu an bölge bizde.
Bu bölge bizim.
XO Ailesi her vuruşumuz bakın kuru kafa fırlatıyor, görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Manyak vuruyor, manyak. Hadi bakayım şöyle vurayım biraz daha. Süper özelliği bakın atıyorum şimdi. Attım. Of, bir sürü kuru kafa attı süper özelliğimiz, gördünüz mü? Çok iyi lan.
Lan durun lan. Hop ölüyorum vallahi öldük. Karşıda Kenji bayağı iyi oynuyor XO ailesi.
Biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Sıkıntı yapana sıkıntı yaparız.
Oy, herkesi öldürdük lan. Vallahi bizim Kenji de bayağı iyi oynuyor. XO ailesi kostümünün oyun içindeki duruşu mükemmel çünkü hep kafası yanıyor yani resmen görüyorsunuz. Şöyle hop lan öldüm. Hadi Kenji Reis lan geber şunları. Şu an takım olarak öndeyiz.
Hadi bakayım.
Kafasının yanması bakın her vuruş böyle kuru kafa atması ve süper özellik daha da korkunç kuru kafalar atıyor. Bakın mesela şimdi atacağım. Şöyle vuruyorum. Aha da attım bakın. Oy. Şöyle basayım aksesuarımı da geber bakayım. Geberttik. Yani şu an Poco olarak bile sanki Poco değiliz. İnanılmaz bir taşıyıcı karakteriz gibi böyle çok güçlüyüz gibi bir hissi var kostümün. Süper özelliğin bir sürü kuru kafa yollaması falan harikaymış. Hele ki böyle karanlık bir haritada çok güzel kostüm. Ve bitiş ekranı duruşuna bakın. Alevler hala yanıyor.
Yanar lan tabii. Rockstar'ım oğlum ben.
Kral ya.
Takım bile bizle girmek istiyor.
Şöyle biraz da aydınlık bir harita aç bakalım. Alevlerimin parıltısı hala gözükecek.
Yok ya gözükmez o kadar bence.
Gözükecek gözükecek.
İyi lan tamam bakayım şöyle aydınlık bir harita. Knockout karanlık. Knockout 5'e 5. Aha bayağı aydınlık lan. O zaman Knockout 5'e 5 girelim bakalım nasıl olacak.
Hazırım lan.
Şimdi bu oyun modunda şu an çok dikkatli olmalıyız. Çünkü XO ailesi her birini öldürdüğümüzde karşı takımda kalan kişilerin gücü artacak biliyorsunuz. 5'e 5 böyle. Mesela şu an bizdeki birisi de öldü, o yüzden bizim gücümüz arttı. Bayağı dikkatli olsak iyi olur.
Bana bir şey olmaz ki.
Tamam Poco Reis kralsın anladık. Lan dur vurma. Uy, biz öldürdük lan, ne oldu ezik Mayisi'ye.
Adam olsun böyle.
Gerçekten kostümün şu anda güneşli bir haritada bile bu kadar iyi durması beni şaşırttı XO ailesi. Çünkü bakın alevler hala gözüküyor. Hatta belki güneşli de daha bile iyi duruyor olabilir yani. Ve her vuruşumuz kuru kafa atıyor yani. O da bayağı iyi. Şimdi biz 4 kişiyiz şu an, karşı takım 2 kişi, o yüzden güçleri bayağı arttı. Dikkatli olmalıyız.
Gelin lan.
Lan iyileşecek bu, iyileşecek ya. Tamam tamam. Lan buz var orada, manyak mısın? Öldü. Takımdaki diğer kişiler ölebilir ama biz ölmeyelim. Gücümü şu an fulllemek istiyorum.
Oğlum korkmayın lan bu kadar.
Saklanıyorlar burada ya bak. O Sam nerede Sam? O da saklandı burada bir yere. Lan bana atlamasın bu. Aha sen burada. Vallahi burada. Takım vurun lan. Oğlum sen burada işte. Şöyle hop öldü öldü. O da öldü. Oy, karşı buzun gücü şu anda iyice arttı Express. Bakın 4 oldu enerjisi.
Sıkıntı yok. Süper özelliğim var.
Gerçi doğru lan, bir Express şu an ölmeyiz ha bakın. Bastım aksesuarımızda iyileşiyoruz deli gibi. Şöyle attım süper özelliğimizi. Çok da gerek yoktu ama yine attım ne olur ne olmaz diye. Turu her türlü yendik.
Dedim oğlum bu kostüm varken beni kimse öldüremez.
Tamam biraz dikkatli olayım şimdi. Karşı takım sıkıntılı. Biraz tehlikeliler. Oy Moise ne vurdu lan? Şu an hala iki aksesuarımız var. Oy!
Vurma lan.
Ya süper özelliğini atacak ya. Hadi at lan. Hadi at. Hep attı ezik. Gel gel. Lan dur dur. Hayır hayır. Öldüm ya. Hadi lan takım. Hadi yeniyorsunuz. Lan ölecek misiniz? Of vallahi esası öldüler ya. O buz şu an affetmeyecek. Lan ya kaybettik. Şu an bu tur çok dikkatli olmalıyız çünkü son tur yani yenilirsek geberdik, yenersek yendik. Şu Mayıs'ı ben öldürmüştü. Gel lan buraya.
Gel gel, çok kaçma kaçma. Attım süper özelliği de, of geberdi bu. Tamam süper, şu an bayağı öndeyiz takım olarak. Ama işte karşı takımda gücü artıyor gittikçe. Çok hoş değil yani.
Doğru, çok hoş değil.
Hop oy, onu öldürdük. Bunu da öldürür müyüz? Hadi lan takım bir şey yapın. Bu da öldü. Geriye son bir kişi kaldı, o da buz. Ekstra şu an 5'imizi birden öldürebilir. Daha doğrusu 4'ümüzü ama Tara'nın gölgesi de var, o da 5 kişi sayılır.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok, Tara'nın gölgesi reis. Sen de bizden, size vurayım bakayım. Ekstra şu an bu çok sıkıntı ya. O buz aşırı güçlü, aşırı. Ve süper özelliği de var. Şu an geberebiliriz. Geber lan. Takım bak, ben kendimi feda ediyorum. Of, koydum süper özelliği. Öldü artık o ya, öldü. Oy, yok ettik ve oyunu da yendik. Gerçekten kostüm mükemmelmiş. Zaferimizi aldık ve bu kostüme de bayıldım.
Günlük kutu teslimatınız geldi.
Oğlum bak kaç kere söyledim artık. Bana günlük kutu teslimatı yapmayın ya.
Ama ne yapalım abi, Supercell'in emri.
Sizi yollayan Supercell mi lan?
Evet, benim suçum yok ki.
Anlıyorum.
Ben sorarım o Supercell'e.
O zaman aç beni gideyim abi, benim suçum yok valla.
O zaman seni açıyorum bakalım ben. Lan bir de Ender oldu ya bak.
Delirtiyorsunuz oğlum beni.
Abi kızma ne olur, ben kendim açarım, tamam, bay bay.
Git lan. 100 DP katlayıcı verdi. Burada beni uğraştırıyor ya.
Nasıl kostüm ama?
Poco Reis bayıldım valla. Benim bu kostüm puanım 10 üzerinden 10, kesinlikle mükemmel bir kostüm. Ve bence 200 elmas hak ediyor çünkü Poco'yu bile bu kadar iyi bir hale getiriyor.
Bence 10 üzerinden 1 milyon.
Yok ha.
Ama benim şimdi senden bir isteğim olacak.
Nasıl bir istek Poco Reis? Söyle hemen yapayım.
Benim bir arkadaş var. Jesse. Aynı yaştayız. Taret imalatçısı. Savaş topuna gidiyor, golü atıyor, yıkanmadan geri geliyor. Jesse. Onun bir kostümü gelmiş. Böyle bir şey yok.
Güzel mi diyorsun?
Mükemmel bir kostüm. Onunla al, oyna. Bana hak vereceksin bak.
Çok pahalıdır ama şimdi ya.
Lan indirimde al çabuk.
Almasam ne olacak lan? Tam Poco Reis kızma ya. Kostüm alınca bir şey oldu buna. Dükkana giriyorum bakalım. Oo, Şövalye Jesse. Bayağı iyi kostüm ama fiyatı da pahalı. 150 elmasmış normalde ama şu anda indirimle beraber 80 elması alabiliyoruz. Ama bir saniye. Bakın XO Ailesi mesela şu an normalde 150 elmas ama 80'e düşmüş. Supercell buna %50 indirim diyor. Hemen bir kere cetvel hesabı yapalım. 80 çarpı 2 160'tır. Ama bu kostüm 150 elmas. Yani bu indirim %50 değil Supercell. %45, 40 falan.
Bizi mi kandırıyorsun lan?
Ama neyse yine de alıyorum bakalım. Nasıl bir kostümmüş görelim. Aha da aldım. Şövalye Jesse Reis geliyor 80 elmasa. Bu da bir varmış ve bir yokmuş kostümleri serisinden. Şimdi seçtiğim bakayım, bir oynayayım bununla. Aha, rozet verdi. Güzel ama bakın oyun simgesi yok. Yani o kadar iyi bir kostüm değil demek bu. Jesse Reis'i seçiyorum bakalım.
Uy, ne oluyor lan böyle? Şövalye oldum bir anda.
Yeni kostüm aldım sana Jesse Reis. Poco Reis'in de yardımıyla.
Bayıldım bu kostüme, bayıldım. Sanki şövalyeyim.
Bir girelim bakalım gerçekten şövalye miymiş ve efektleri nasılmış. Bu sefer normal knockout'a giriyorum. Gücünü görelim.
Oha, kostüm parlak. Pırıl pırıl.
Gerçekten çok parlak lan. Dur bakayım vuruşlarına. Oy, vuruşları sanki ışıklı böyle şimşek fırlatıyor gibi böyle. İnanılmaz güzel bir vuruşu varmış. Çok beğendim lan valla. Ama bu kadar çok vurmayın. Çok vurdular ya.
Yavaş lan yavaş.
Gerçekten yavaş ya. Bu ne? Şu an Express bayağı karşı takım sıkıntılı çünkü Dynamike falan var. Ve duvarın üzerinden vurabiliyor. Şöyle direkt vuruyorum bakayım. Sektire sektire öldürür müyüz? Of, güzel güzel öldürdük.
Dynamike de ölür. Of, öldü, süper. Bayıldım. Gerçekten kostüm çok iyi. Bütün vuruşları yani resmen şimşek fırlatıyor. Ve süper özelliğim geldi şu an bakın arkadaşlar. Atıyorum taretimiz acaba nasılmış? Farklı bir taret mi? Aynı taret mi görelim. Çünkü bu önemli şu an. Çünkü kostüme çok para verdik. Oy, ejderha tareti. Çok iyi lan. Bayıldım tarete.
Tabi lan ejderhalı. Sonuçta ben şövalyeyim.
Doğru doğru. Çok doğru bir şey söyledin şu an Jesse Reis. Ve oyunu da yendik. Yani resmen kostümün hem vuruşları farklı böyle şimşek gibi hem de süper özelliği farklı. Ejderhalı bir taret var. Oyunu da yendik.
Puan ver bakayım.
Benim kostüme puanım 10 üzerinden 9. Çünkü böyle görünüş tabii ki Poco kadar manyak değil ama efektlerini çok beğendim. Sizce XO Poco'nun bu mükemmel lanetli kostümü nasıl? Özellikle ona yazın. Ama tabii ki bu Jesse kostümünü de yazın. Veya sizin için hangisi daha güzel? Bence tabii ki yani Poco Reis inanılmaz mükemmel duruyor. O yüzden benim favorim Poco oldu.
Zaten oğlum ben sonuçta rockstarım. Rockstar man.
Bu nedir ya? Sanki Poco değil gerçekten de. Kostümlerin tüm efektlerini de gördük. Bence 200 elmasın karşılığını veriyor bu kostüm. Ama Jesse kostümüne 150 elmas bence verilmez, biraz fazla. Ama 80 elmas indirimli hali güzelmiş, onu beğendim. Efektleri falan mükemmeldi. Çok da fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye. Rockstar.